Vallahi öyle işte Yüksekova'da kışın geçilmez. Kışın Derecik tarafında barındırmak için oraya getiriyoruz. İşin 6 ay orada kalıyoruz. Ondan sonra bu aylarda da Yüksekova dönme zamanı geliyor. Yüksekova dönüyoruz. Kışın Derecik tarafından geçiniyoruz. 6 gündür de yoldayız. Şimdi Yüksekova'nın havası güzel olduğu için Yüksekova dönme zamanı geldi. Artık kışa kadar da Yüksekova'da barındıracağız. Koyunumuzu otlatacağız. Yaylalarında. Derecik'ten Yüksekova'ya yayanla 6 gecedir. 6 gün 6 gece geliyoruz yürüyerek. Şimdi, Çok zor. Hakikaten de zor. Kışın Yüksekova'da geçinemiyoruz. Karı çok geliyor. Ondan sonra işte kışın Derecik tarafında geçindiğimiz için 6 ay kalıyoruz. İşte bu ay Yüksekova'ya dönme zamanı geliyor. Buraya dönüyoruz. Ama yanına geldiğimiz için çok zorluk çekiyoruz. Şu anda götüreceğiz Yüksekova'ya. Burada barındıracağız. Yaylasına götüreceğiz. Mergezer tarafına. Orada 6 ayda burada geçineceğiz. Kışın tekrar geri gelme ihtimali olabilir. Gitmeyebiliriz.